Հանուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամեն։ Առանց մարգարեության ժողովուրդը կխոտորի։ Ne demek bu? Peygamberliği olmayan bir toplumun var olması mümkün değil, yok olur. Peygamberlik ne demek? Peygamber kim? Peygamber geleceği bilen kişidir. Ne olaylar olacağını bilen kişidir. Biz ve peygamberliği olan kişi yan yana gelelim. Ben baktığımda sizleri görüyorum. Ama peygamber duvarın arkasındakini de görür. Tehlikeyi bilir. Sıkıntıları bilir. Dolayısıyla kutsal kitap diyor ki, bir milletin başında geleceği bilen önderler yoksa o millet, o toplum yok olmaya mahkumdur. Tanrı bazen gerçekleri peygamberler kanalıyla bize iletir. Bu kadar peygamberler gelip gitti, Tevrat'ta bakıyoruz. Hepsi de Tanrı'nın emirlerini bize ilettiler. Gelen tehlikeli, tehlikeleri, gelecek olan tehlikeleri bize hatırlattılar. Tedbirli olun. Mesela Hristos'a o muhteşem mabedi gösterdiler ve dediler ki, öğretmenimiz, görüyor musun ne muhteşem bir mabet. Onun çizimini Tanrı vermişti. Kaç metre boyunda olacak, kaç bölümden olacak. Muhteşem ve uzun seneler sürdü. Hristos burada peygamberlik yaptı ve dedi ki, gün gelecek, bu mabette taş taşın üstünde kalmayacak. Ve bu yetmiş yılında gerçekleşti. Hristos'tan otuz yedi sene sonra. Bu peygamberliktir. Gelecekte ne olacağını bilen kişi.
Bazen Tanrı gerçekleri rüyet, desilk dediğimiz kanalıyla bize iletir. Mesela Bedros Arakyal putperestlere vaaz vermezdi, yalnız Yahudilere. Ve Boğos Arakyal da onu azarlamıştı. Tanrı sözünü herkese anlatacaksın, aktaracaksın, yalnız Yahudilere değil. Bir akşam üzeri Simon isminde derici, mesleği derici olan birisinin evindeydi Sim, Bedros Simon dediğimiz. Akşamüstü dama çıktı ve bir rüyet gördü. Gökten bir çarşaf içinde her türlü hayvanlar vardı. İndi Bedros'un gözü önüne kadar. Tanrı ne demek istedi bundan? Tanrı dedi ki Bedros, dini, inancı, kültürü, rengi ne olursa olsun, fakiri, zengini, yaşlısı, genci ben yarattım. Dolayısıyla benim sözlerimi herkese aktaracaksın. Sen diyemezsin. Sen başka inanca mensupsun. Ben Hristos'u sana tanıtmam. Bazı zamanda Tanrı gerçeklerini rüyayla bize aktarır. Bazı kişiler bana derler ki, Sırpazan rüya gördü, Hristos oradaydı, bana bir şeyler anlattı, bunu söyledi. Eğer gerçekse sana bir şeyler anlatmaya çalışmış Hristos. Hovsep, Hagop'un on iki evlatlarından en ufağı. on bir kardeşi onu ortadan kaldırdılar. Yani kuyuya attılar, bir çukura. Ve gelip babalarına dediler ki vahşi hayvanlar parçaladılar. Ve onun gömleğini alıp kana bulaştırdılar, babalarına götürdüler. Bir şekilde Yusuf kurtuldu, Mısır'a götürüldü ve Firavun'un sağ kolu oldu. Ama gel gör ki Firavun'un karısı göz dikti ona, birlikte olmak istedi. Yusuf kabul etmediği için iftira attı kocasına. Yusuf'a iftira attı ve kocasına dedi ki bu bana göz koymuş, benimle birlikte olmak istiyor ve Yusuf'u hapse attılar. Orada hapiste Firavun'un hem mahzenine bakan, şarapla ilgilenen kişi, hem dındes dediğimiz kişi, tüm mallarıyla ilgilenen kişi, ikisi de hapse atılmıştı. Bu ikisi de rüya gördüler ve gelip Yusuf'a anlattılar. Bunu ancak sen yorumlarsın bize dediler. Ve Yusuf dedi, birisine dedi ki, yakında senin kellen uçacak, alacaklar kelleni. Diğerine de dedi ki, sen yakında kurtulacaksın. Ama lütfen Firavun'a söyle ki ben karısına, eşine göz dikmedim, hiçbir şey yapmadım. Aksine karısı benimle birlikte olmak istedi. Ve bu ikisi de gerçekleşti. Birkaç gün sonra bir tanesinin kellesi uçtu. Kesildi kafası. Ve diğeri de beraat etti. Hapisten dışarı çıktı. Ama adam neşeden, mutluluktan tabii Firavun'a demedi ki Yusuf suçsuzdur. Eşinizle hiçbir ilişkisi olmamıştır. İnsanlar bazen nankörlük yapar. Dolayısıyla bu hepsi peygamberliktir. Gerçekleri bilmek ve gerçekleri topluma aktarmak. Hovannes Avedaran için vahisi var değil mi? Vahiy gördü. Desilk. Tanrı ona gerçekleri aktardı. Cennetin, cehennemin ne olacağı, nasıl işkenceler görülecek, neler olacağını rüyetle ona aktardı. Şimdi ne dedi Kutsal Kitap? Peygamberliği olmayan veya vahisi olmayan önderler varsa başınızda siz yok olmaya mahkumsunuz. Tarihe bakıyoruz. Nerede Roma İmparatorluğu? Zengin mi? Dünyanın hazinesinde sahiptiler. Askeri mi yoktu? Askerleri yürüdüğü zaman yer titrerdi. Dünyaya hükmediyordu. Nerede bugün? Yok. Çünkü başlarında imparatorlar, krallar, Askeri yönden güçlüydüler, para boldu ama şımardılar. Geleceği düşünmediler. Kendi günlerini yaşadılar. Ve ne oldu sebep? Roma İmparatorluğu yok oldu. Tarihten silindi. Bizans, Bizans İmparatorluğu güçlü değil miydi? Askeri yok muydu? Parası yok, hazinesi yok muydu? İstediğin kadar. Orada da imparatorlar, önderler zevk içine düştüler, şımardılar ve başkaları geldi, onları yok etti. Sebep? Önder yoktu. Geleceği bilen önderleri yoktu. Hititler, Asorestan, birçok güçlü devletler ki tarihe iz bırakmışlar, bugün yoklar. Hristos'a bakıyoruz. otuz üç sene yaşadı sadece. Ama geleceği biliyordu. Ektiği tohumlar tüm dünyaya yayıldı. Ve bugün dünya üzerinde milyarlarca Hristiyan var. Ona tapanlar var. Konu uzun yaşamakta değil. Konu geleceği bilmektedir. Amerika daha kaç senelik bir devlet? Gencecik bir devlet. Dünyanın en güçlü ülkesi. Neden? Çünkü geleceği bilen önderlere sahip oldu. Tehlikeleri biliyorlardı. Böyle önderleri olan bir toplum yok olmaz. İngiltere, yazarları Shakespeare. İngiltere'nin kraliçesi Elizabeth'e sordular. Dediler ki, eğer iki taneden birisini kaybetmek istersen hangisini kaybetmek, kaybet, kaybedeceksen hangisini kaybetmek istersin? Shakespeare'i mi? Yoksa Hindistan'ı mı? Çünkü İngiltere Hindistan'a hükmediyordu.
E kraliçe ne dedi? Tabii ki dedi, Shakespeare'i isterim. Shakespeare dünyaca meşhur, bana Hindistanlar verir. Ama Hindistan bana bir tane Shakespeare veremez. Onun için bazen diyorum, biz değerlerimize sahip çıkmıyoruz. Azgayın Hugarkավորություն diyoruz. Milli cenaze. Kaç tane son dönemde önemli kişiler bizim cemaatten öldü. Azgayın diyoruz, Patrikhane tertiplemiş. Vaaz vereceğim, dönüp bakıyorum. Bu kadar bile yok. Nerede saygı bizim değerli kişilerimize, yazarlarımıza, önderlerimize, doktorlarımıza? Şimdi bu gece, dün gece Dikran Gülmezgil'i kaybettik. Büyük bir hayırsever, Harirar uzun seneler Karagözyan'a hizmet etmiş. Maddi manevi. Şimdi bu da mutlaka Patrikhane azgayın yapacak. Dönüp bakacağım. Kaç kişi var kimse. Değerlerimize saygı yok. Diyeceksiniz ki Hristos'a kaç kişi saygı gösteriyor? Hristiyanlığı öldürdük. Yurt dışında Hristiyanlık bir değeri kalmadı. Din yok. Bitti. Gelelim yine önderlere. Eski bir toplumuz. Haylar. Nuh peygamber, peygamberin çocuklarının bir, bir tanesini sülalesinden geliyoruz biz haylar. Binlerce senedir yaşıyoruz. Neden? Çünkü bize önderlik yapanlar oldu. Kim? En başta Krikor Lusavoriç. İkinci aydınlatıcımız. Birinci aydınlatıcımız Tateos Partakımız Havariydiler. Onları saymayalım biz. Ama Hristiyanlığı resmi din yaptıran kimdi? Krikor Lusavoriç. Ve ona boyun eğen Dördat Kralı. Eğer onlar olmasaydı bugün haylar hangi dine mensup olacaktı? Yüzde yüz İslam dinine. Ya İranlı olacaktı, çünkü İran'la komşuyduk.
Ya sonradan Türk olacaktık. Coğrafyaya baktığımızda. Ondan sonra Mesrop Maştots. Bakın ikisini de resimlerini köşeye koymuşum. Krikor Lusavoric, Mesrop Maştots. Mesrop Maştots olmasaydı bugün hangi alfabeyi kullanacaktınız? Aypenkim olmayacaktı. Bize özel bir alfabe olmayacaktı. Geleceği hisseden Mesrop dedi ki biz ne Süryanilerin, ne Rumların, ne İranlıların kölesi olmayacağız. Onların alfabesini, dilini bırakacağız. Kendi alfabemiz olması lazım. Ve Aypenkim'i icat etti. Geleceği bilen kişi. Krikor Lusavoric üç yüz bir, Mesrop Maştots dört yüz dört, daha başka? Gelelim dört yüz elli bir yılına. Vartanan Savaşı. İranlılar dediler ki tekrar putperest olacaksınız. Hristiyanlığı bırakacaksınız. Ve Ermeni milleti ayaklandı. Biz Hristos'u tanıdık, ona ihanet etmeyiz. Ölürüz, yine bu dini bırakmayız, Hristos'u bırakmayız. Ve Vartan komutanın başlı, başkanlığında savaş oldu. Bile bile güçlü bir devletle savaşa girdik. Yenileceğimizi, öleceğimizi bildiğimiz halde. Ama bu savaştan dolayı biz Kristo'ya pay kaldık. Başka? Tartmaniç Vartabetler diyoruz. Tercüme eden din adamları, bilim adamları. Aypenkim icat edildikten sonra bütün kitaplar en başta Astvazlaşunç, kutsal kitap, Ermenice'ye çevrildi. Kendi edebiyatımız oldu. Ermenice dilinde yüzlerce kitap yazıldı, el yazmaları. Bir aydınlık dönemi geçirdi Ermeniler. Vosketar deriz. Altın asır. İşte bu bütün bu kişiler olmasaydı biz bugün burada olmazdık. Kilise diye bir şey olmazdı bizim için. Camilerde olurdu. Ermeni ismi hatırlanmazdı. Veya hatırlansaydı İslam Ermeniler olurdu. Şimdi Çok güzel laf söyledi kutsal kitap. Geleceği, gelecek tehlikeleri bilmeyenin bir toplumun başında, bir toplum başında geleceği bilmeyen önderler varsa o toplum ölüme mahkum. Bu dini anlamda da sivil hayatta da aynıdır. Dini anlamda da kilisenin geleceğini bilmeyen kişi, olsun Katolikos, olsun Patriark, olsun Araşnortlar, Sırpazanlar, eğer bu kiliseyi ayakta tutabilecek, bilmek için gelecek tehlikelerden haberi yoksa, o kilise söner. Bu cemaati burada göremezsiniz. Hele en başta Katolokos'tan, Patriarklardan oradan başlasak ve geleceği, gelecek tehlikelerden haberleri yoksa, keyiflerine bakıyorlarsa bu toplum da yok olur. Dolayısıyla biz kendi toplumumuza bakalım, Hamaynk'a bakalım. Başımızda aydın, bir nevi vahiy görecek önderlerimiz yoksa bu toplum yaşamaz, parçalanırız. Zaten parçalanmaya da başlamışız. Sağlıklı bir toplum değiliz. Çünkü önder dediğimiz önder yok. Herkes başına her şeyi yönetiyor. Kimse kimseye hesap vermiyor. Bu cemaat nelere sahiptir? Neleri var, neleri yok? Kim eğitiyor çocuklarımızı? Kabiliyeti nelerdir? Bunları bilmiyoruz. Toplum arasında kopukluk var, sevgi yok, saygı yok. Herkes birbirinin mezarını kazıyor. Aman bu koltuğu ben alayım, aman bu yönetime ben geçeyim. Kavgası sürüyor. Dolayısıyla bu toplum da zaman içinde yok olmaya mahkum olacak. Evet. Bugün Krikor Lusavoriç'in yortusudur. Onun sayesinde biz bugün Hristiyan Ermeniler olarak yaşıyoruz. Mesrop Maştots'un sayesinde alfabemiz var, kitaplarımız Ermenice. Vartan ve onun gibi komutanlar sayesinde biz hay olarak kalabildik. Bütün bunları minnet borcumuz var.
Bugün kim kalkar hay Hristiyan kalsın diye savaşa girer? Yok. Din öldü. Üzülerek söylüyorum. Kaç kişi dindar çıkar? Canlarını verir Hristos için. Zamanda anne babalarımız, atalarımız verdiler canlarını. bin dokuz yüz on beşe kadar birçoklarını, yüz binlerce kişi inkar etmediler Hristos'u ve canlarını verdiler. Ve bugün biz bakıyoruz. Bakmak zorundayız hepimiz. Başımızda kim var? Aydın kişi kim var? Gelecek tehlikelerden haberdar olan kim var? Hiç kimse yok. Terk edilmiş gibi bir toplum oldu. Bunu ben bir sırpazan olarak üzülerek söylüyorum. Çünkü herkes kendi yuvasını kurmuş bir yerde. Başka vakıf ölmüş mü, ölmemiş mi? Okul açıl, açık kaldı mı, kapanacak mı kavgasıyla yürürken. Talebelerimiz sayısı her sene eksiliyor. elli altmış bin kişi kalmışız. Bütün okullarda on sekiz okul var. üç bin kişi yokuz. iki bin yedi yüz falan talebeler var. Bir gün gelecek Rumlar gibi olacağız. bin beş yüz kişi kaldılar. Onun için uyanın. Kendinize gelin. Toplum olarak, hamayink olarak ayakta kalacaksak fedakarlık lazım. Mücadele lazım. Ve başınıza aydın kişileri getirin. Yarın ne olacağını bugünden bilen kişiler lazım bize. Yoksa yarın geldiğinde tehlike sizi alıp götürür. Evet sevgili kardeşlerim. Dediğimiz gibi Krikor Lusavoriç bize bu kapıyı açtı. Hristiyansan onun için fedakarlık yapacaksın. on dört sene kuyuda kaldı değil mi Krikor Lusavoriç? Tanrı'nın sayesinde ölmedi. Yılanların, akreplerin içinde derin kuyuda kaldı.
Ve amacına ulaştı. Hristos'u haylara tanıttı. O diktatör Տրդատը da, Տրդատը da diz çöktürdü ve Hristiyanlığı kabul ettirdi. Keşke Krikor Lusavoric gibi, Mesrop Maştots gibi, Vartan gibi ve daha birçok aydınlarımız gibi bugün de aydınlarımız olsa ve biz gerçekten umutla geleceğe bakabilsek. Tanrı size sağlık versin, huzur versin, imanınızda sağlam kalın. Sakın olmaya ki Hristos'u inkar edesiniz. Çünkü Hristos diyor ki, kim ki beni inkar ederse ben de gökte babamın yanında ona, onu inkar edeceğim. Evet, iman, ümit, sevgi. Bu üçünde de sağlıklı olun, sağlam olun. Temeliniz sağlam olsun. Ve Տիրոջ օրհնությունը ձեր բոլորին վրա ըլլայ, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից ամեն։
Եդու մեզ համարձակացայն բարբառով, բանալ զբերանս մեր, կարդալ զքեզ երկնաւորդ Հայր, երգել եւ ասել։